Birçok kere farklı bağlamlarda nakletmiştik. Gene önemine binaen burada da tekrar etmiş olalım. Hollandalı bir müsteşrik var. Hardronje, Snouck Hardronje diye. Bu müsteşrik Hollanda Endonezya'yı sömürge edindiği zaman orada diplomatik misyon göreviyle bulunmuş Endonezya'da uzun yıllar. İslamiyet çalışmalarında önemli bir yeri var. Endonezya'da görev yaparken bir hac mevsiminde kıyafet ve isim değiştirerek Hicaz'a gitmiş. Hicaz'da ümmeti Muhammed'i gözlemiş. Bunlar ne yapıyorlar burada diye. Ve gözlemlerini batıdaki arkadaşlarına mektuplar yazarak anlatmış, aktarmış. Söylediği şu: biz bugüne kadar İslamoloji çalışmalarımızı hep Kur'an üzerinde yürüttük. Binlerce kadim yazma Kur'an nüshası toplamışlar, özel müesseseler oluşturmuşlar. Bu müesseselerde Kur'an nüshalarını incelemişler. Hani İncil'lerde, Tevrat'larda olduğu gibi bir farklılık bulabilir miyiz diye, ama beyhude bir gayret. Umduğumuzu elde edemedik diyor. Hep Kur'an üzerinde çalıştık ama yerimizde saydık. Şimdi ben burada Müslümanları gözlüyorum. Farklı coğrafyalardan, farklı kültürlerden ve dillerden insanlar var burada. Burası tam bir mozaik. Ama biri Faslı, biri Endonezyalı iki Müslüman yolda karşılaştığında birbirlerini aynı selamlama cümlesiyle selamlıyorlar. Biri Esselamu Aleyküm diyor, öbürü de ve Aleykümselam diyor. Sofraya oturuyorlar. Aynı kelimeyi söyleyerek yemeye başlıyorlar ve hepsi sağ elleriyle yemeye büyük bir dikkat gösteriyor. Sofradan kalkarken aynı kelimeyi söylüyorlar. Mescitlerine girerken sağ ayakla giriyorlar. Buna özel bir itina gösteriyorlar. Çıkarken sol ayakla çıkıyorlar. Bunların aralarında ortak bir şey var. Ama bütün bunların hiçbirisi Kur'an'da yazmıyor. Birbirinizi şöyle selamlayın, yemeği şöyle yiyin, mescide şöyle girin. Bunların hiçbirisi Kur'an'da yazmaz. Ama bunları bir arada tutan da budur. Böyle ortak görünmez bir bağ var. Benim kanaatime göre diyor adam, bu bağ onların peygamberlerinin geleneğidir. Çalışmalarımızı bu saha üzerinde yoğunlaştırıyor. Gelenek diyor adam çünkü onun tasavvurunda sünnet yok. Onun tasavvurunda peygamber yok. İsa Aleyhisselam biliyorsunuz haşa. Peygamber değil, üçlü panteonun bir parçası. İşte bu tarihten sonra müsteşrikler sünnet sahasına doğru kaymaya başladılar ve İslam ümmeti bu tarihten sonra sünnetin bağlayıcılığından, haberi vahidlerin bilgi değerinden, Peygamber Efendimizin tarihsel kişiliğinden filan bahsetmeye başladı.